Sevgili öğrencilerimiz, üniversitemize hoş geldiniz. Bugün sizlere Öğrenci İşleri Direktörlüğü adına bilgilendirmelerde bulunacağım. Öğrencilerimizin birçok süreci Öğrenci Bilgi Sistemi üzerinden yürütülmektedir. Ders kayıtlarınızı, devam durumlarınızı, ders programınızı ve sınav sonuçlarınızı Öğrenci Bilgi Sistemi üzerinden takip edebilirsiniz. Öğrenci Bilgi Sistemi'ne web sitemizde yer alan Öğrenci Bilgi Sistemi kısmından ulaşabilirsiniz. Öğrenci Bilgi Sistemi'ne giriş yaparken öncelikle kullanıcı gruplarından öğrenci kullanıcı grubunu seçmeniz gerekmektedir. Kullanıcı adınız ve şifreniz kesin kayıt esnasında sistem tarafından oluşturulur. Sisteme giriş yaptıktan sonra şifrenizi değiştirebilirsiniz. Parolamı unuttum kısmından ise yeni şifre temin edebilirsiniz. Öğrenci belgesi, transkript ve disiplin sicil belgesini öğrenci bilgi sistemi üzerinden online olarak talep edebilirsiniz. Tüm öğrencilerimize tanımlanan S T U'lu mail adreslerimiz bulunmaktadır. Mail adreslerinin şifresi öğrenci bilgi sistemi şifresi ile aynıdır. Akademik süreçlerle ilgili duyurular mail ve öğrenci bilgi sistemi üzerinden yapıldığından bu alanları takip etmeniz, bilgi sahibi olmanız için önemlidir. Son olarak iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılının hepiniz için sağlıklı ve başarılı geçmesini temenni ederim.